Biz et yemeden doymayız. Biz kuru fasulye, pilav yemeden doymayız. Her ne kadar son zamanlarda makarna biraz revaçta olsa da arkadaşlar, biz yine de et yemeden, pilav yemeden, kuru fasulye yemeden biz doymayız arkadaşlar. Bize suni et yedirtemezler. O bizde işlemez yani. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Herhangi bir kanundan eğer siz ayakta durur, eğer siz üretmeye devam ederseniz hiçbir kanun sizin işinizi, sizin elinizde üretiminizi, size zarar verecek bir faaliyet, bir netice göstermez arkadaşlar. Çıkabilir. Gene söylüyorum. Devletler kendi aralarında işte şu kriterlere uyalım diye, şu kriterlere uygunluk olsun diye bazı kanunlar, yasalar çıkarabilir, uygulayabilir. Bazı bizim gibi biraz bugünlerde ekonomik olarak durumu iyi olmayan devletler de bunu biraz daha öne almaya gayret de gösterebilirler. Ama halk, ama bizler arkadaşlar üretmeye devam ettiğimiz sürece bu çiftlikler, bu işletmeler, bu tesisler elimizde olduğumuz sürece hiçbir devlet, hiçbir hükümet veya ona benzer hiçbir yönetici gelip de hadi bakalım buradan çık deme lüksüne sahip olamaz arkadaşlar. Neticede bu ülkede hala demokrasi var ve hala bir seçim var arkadaşlar. Herkes kendini düşünmek zorunda. Herkes, yani yöneticilerden bahsediyorum, kendi koltuğunu bir şekilde düşünmek zorunda. Zaten düşünmüyorsa da muhakkak devletin içerisinde, bizi yönetenlerin içerisinde arkadaşlar hala bu ülkeye, hala bu ülkenin topraklarına, bu millete aşık olan ve en milli saf duygularıyla yönetimde olan ve bu ülkenin bekasını ayakta tutabilmek için gayret gösteren yöneticilerimiz de var arkadaşlar. Her ne kadar ön planda görünmeseler de, her ne kadar ön planda durmasalar da bu ülkenin gerisinde bu ülkenin bekasını koruyan yöneticiler, bu ülkenin bekasını koruyan insanlar hala var. Bunların bir tanesi de halktır arkadaşlar. Her ne kadar halkın bir kısmı bazı şeyleri anlamıyor, görmüyor veya bilmiyor olsa da arkadaşlar, göreni, bileni daha fazla. Sadece biraz bugünlerde bir sessizlik var ama Allah'ın izniyle o sessizliği de bir gün en demokratik bir şekilde sabırla, sabırla günü geldiğinde herkes bir şekilde tepkisini koyacaktır. Bir şekilde tepkisini öne sürecektir arkadaşlar. Bizler sabretmeyi de seviyoruz ama devletimizin bekası söz konusu olduğunda tepkimizi koymamızı da bir şekilde biliyoruz arkadaşlar. Bundan hiçbir zaman için şüphemiz yok. Dediğim gibi iklim yasası veya ona benzer kanun hiçbir şekilde